Piyade uzman çavuş Mesut Karadağ, Pençe-Kilit bölgesinde görev yaparken yıldırım isabet etmesi sonucu şehit oldu. Şehit Mesut Karadağ'ın şehadet haberi Muş'taki Baba Ocağına ulaştı.
Piyade Uzman Çavuş Mesut Karadağ, Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde görev yaparken yıldırım isabet etmesi sonucu şehit oldu. Acı haberi Muş'un Tandoğan köyündeki baba ocağına ulaştı. Henüz 30 yaşında olan piyade uzman çavuş Mesut Karadağ, evlilik yolunda ilk adımını atmış, 6 ay önce nişanlanmıştı.
6 ay önce nişanlı yapmıştık. İşte nasip olsaydı yazın düğün düşünüyorduk. Ama takdir ilahi böyleymiş.
Askeri yetkililer tarafından ailesine verilen acı haberin ardından şehidin evine Türk bayrağı asıldı. Karadağ'ın şehadet haberi ailesini ve yakınlarını yasa boğdu. Gözyaşlarına hakim olamayan aile fertlerine Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ekipleri teselli etmeye çalıştı.